Skibidi Tuvalet'in en sonki bölümüne baktığımızda artık yüzleşmenin zamanı gelmesi gerekiyordu. Titan T V Man büyük bir hasar almıştı. Titan kameraman geri dönmüştü. Ama Speaker Titan ve G-Man Toilet hala dışarıda geziyordu. Onların durdurulması lazımdı. İşte tam bu sırada biz ortaya giriyoruz ve sunduğumuz analizlerle, teorilerle, sizin sunduğunuz analizlerle vesaire bu olayı çözeceğiz ve yüzleşme bölümü geldiğinde neler olabileceğini tahmin edeceğiz. Titan kameramanı herkesi yeneceğini düşünüyorsanız hemen bir like atın, bir on bin beğeni atın, yanından abone olun. Her neyse hemen hikaye anlatmaya geçelim. Arkadaşlar şimdi bölümler burada. Biz bu bölümleri zaten izledik. kırk yediyi izledik, kırk dokuzu izledik, elli izledik, elli biri izledik. Bunları izledik aslında. Ama biliyorsunuz ki bir tepki olarak izlediğim var, hem de hikayesini anlattığım bir kısım var. Hani ayrı ayrı uzun uzun anlattığım kısımlar var biliyorsunuz. Şimdi bu izlediğimiz bölümlerdeki göze çarpan kısımları ele alacağız ve yüzleşme bölümüyle alakalı, büyük karşılaşmayla alakalı analizlerimizi yapacağız. Şimdi teker teker ilk nereden hikaye bağlayacağımız için kırk yedinci bölüme bakıyoruz. Merak etmeyin, sıfırdan tepki vermeyeceğim. Sadece nereden kaldığımızla birlikte bir bağlaştırma yapacağım. Şimdi bu bölümde normalde e, Speakerman Titan kaçıyordu. Arkasından T V Man gelmişti. Tüm olaylar aslında burada patladı. Bizim büyük karşılaşma dediğimiz buradan sonra olacak. İşte G-Man geldi burada, saldırdı karakterimize. Karşılık aldı tabii ki. Bayağı güçlü bir şeyle saldırı yedi. Arkadan bu keser bıçaklı arkadaşımız geldi. T V Man'e büyük bir zarar verdi. Cinema Man'e pardon. Yani o da burada mefta. Hala ölmedi T V Man ve karşılık verdi abi. G-Man'i adeta öldürecekti. Bayağı saldırıyor ama evet, Speaker Titan gelince işler karıştı. Ve burada büyük bir hasar alıp kaçtı abi. kırk yedinci bölümde asıl olaylar patlıyor. Yani buradan sonra büyük gelişmeler olacak. Burada Titan T V Man'in hasar aldığını biliyoruz. Ama G-Man biraz daha hasar almış olabilir. Yani önümüzde G-Man daha zayıf çıkabilir artık. Son iki bölüme geçtiğimizde burada yine e, hasar almış kameramanları görüyorduk. Ama burada T V Woman'la karşılaşmıştık. T V Woman'la alakalı bir videom vardı. İzleyebilirsiniz. Lütfen onu da izleyin. T V Woman burada ilk kez önümüze çıkıyordu ve turuncu bir ışın salarak etrafı yakabiliyordu arkadaşlar. Bayağı güçlü bir karakterdi. Muhtemelen türünün ilkiydi. Bunları zaten biz çoğu yere söyledik bundan önceki videolarda. Burada ise şimdi bir teori var, ondan bahsedeceğim. Burada T V Woman bizim şu an görüntü çeken kameramanımızı sarılıp gönderiyordu abi. Sarılıp ışınlatıyordu. Bayağı tatlı bir sahne gözüküyordu burada. Evet, burada ışınlanıyorduk ve tesise dönüyorduk. Tesisten sonra zaten olaylar patlayacak. Buradaki şu anki kırk dokuzuncu bölümdeki karakterimizin ileriki bölümlerde depresyona giren kameraman olabileceğini düşünenler var. Bunu yorumlardan birinde görmüştüm. Olabilir yani. Burada kaybolduktan sonra aşık olmuş olabilir. Sonra aşk acısı çekmiş olabilir. Oralarda geleceğiz. Burada tesise ışınlanıyorduk ve son iki bölümde tesisten devam ediyorduk. Burada kaos vardı zaten. Bayağı saldırı gerçekleşiyordu. Burada bizim Titan kameramanımız büyük bir değişimle geri gelmişti. Elinde eline çekiç gelmiş, diğer eline ışın silahı gelmiş. Üstünde kameralar var, silahlar var. Bir sürü özelliği var. Reaktörü koruma altında, bayağı özelliği var abi. Burada mesela Thor'a benzer biri geliyor, şaplığa vuruyor, öldürüyor. Biz önceki teori videomuzda demiştik ki abi, Titan kameraman, T V Man, Cinema Man, T V Woman bu tür karakterlere göre daha yavaş. Bak daha güçlü olabilir ama daha yavaş. Bu yüzden bir sıkıntı. Çünkü düşünün yani yavaşça saldırıyor. Mesela Titan kameraman Speaker Titan'la kapışırken veya G-Man'le kapışırken, herhangi biriyle kapışırken çok yavaş saldırdığı için yani hasar alabilir. Ama bence buna hazırdır kendisi. Buna hazır yapılmış olabilir. Göreceğiz ilerleyen bölümlerde. Burada ilk kez first person bir görüntü görüyorduk. Titan kameramanın gözünden görüyorduk. Burası çok önemli değil. Sadece burada önümüze bizim Plunger kameramanımız gözümüze çarpabilir abi. Ben bu karakteri gördüğümden beri ilk söylediğim şey bu karakterin bizim için önemli bir yere sahip oldu. Ve ilk teori videolarından birinde demiştim ki bu karakter o kadar fazla gösteriliyor ki ilerleyen bölümlerde kendisini bizim için feda edebilir. Çünkü yani çok fazla güçlü bir karakter değil, görüyorsunuz. İlerleyen bölümlerde zaten jetpack falan takılıyor buna. Kendini geliştiriyor. Aynı Titan kameramanda olduğu gibi kendini geliştiriyor. Ama muhtemelen ilerleyen bölümlerde duygusal bir şekilde kendini feda edecek. Sonraki bölümlerde bu sefer mesela kamera helikopterleri görüyorduk. Bunun yanında kameraman, kadın kameramanı yani kameraman woman'ı görüyorduk. Kendisi odaklıyordu bir şekilde buradaki lazeriyle ve önündeki odaklandığı kişilere silahla sıkıyordu. Yani çok güçlü bir karakter değil. T V Woman kadar güçlü bir karakter değil. Yani çok kolay ölebilir. Bu arada bu ikisi arasında bir aşk olayı da görebiliriz. Çok birlikte gözüktü. <laughs> Bir anda böyle bir teori çıktı şu an. Ya bu bölümde çok fazla bir şey yok. Burada zaten yani çok büyük olay görmüyoruz. Sadece Plunger e, kameramanı görüyoruz. Ben buna Immortal diyordum. Plunger'mış sanırım. elli üçüncü bölümde ise bu büyük kameraman adamları tekrardan görüyoruz. Ellerinde elektrikli çubuklar var. Bunlar Half-Life oyundan, bunları söylemiştim size. Fark ettiyseniz önceki bölümde söylediğim gibi çok fazla olumlu olay görüyoruz buralarda. Burada kendisini daha net görüyoruz ki kendisi gitgide gelişiyor abi. Silahları vesaire. Onun dışında burada tankla karşılaşıyoruz. Bu tank ileri bölümlerde yok olacak gibi duruyor. Çünkü yani kocaman bir yaratığa karşı bunun ne kadar dayanabilir yani. Bir sonraki bölümde bu az önce bahsettiğimiz karakter çıkıyor önümüze. Bakın burada kendisi T V Woman'ın fotoğrafına bakıyor. Bu az önceki bölümde gördüğümüz T V Woman'a sarılan ve aşık olan kişi olabilir. Zaten aşık olduğu belli de sarılan kişi olabilir. Kendisini burada görüyoruz. Ardından burada olaylar gerçekleşiyor vesaire. Tekrardan T V Woman geliyor. Burada yeni robotlarla karşılaşıyor. Bunlar da çok güçlü olduğunu sanmıyorum abi. Abi burada T V Woman tekrar gözüktüğünde bu kameramanımız aynı kişi T V Woman'a doğru koşuyor ve kendisi kayboluyor. Bir depresyona giriyor. Burada bir <laughs> yani bu üzücü bir sahne oluyor. Burada Aşk-ı Memnu sahnesi oluyor. Yine bakın fark etsiniz sarılmaya çalışıyor T V Woman'ı gördüğünde. Yani aynı kişi olabilir kesinlikle. Ben bunun aynı kişi olduğunu düşünüyorum. Bu depresyona giren abimizin. Bunun için bir like atın. Şu an bir on bin like atın bu arkadaş. Ve bizim izlemediğimiz bölüme geldik abi. Buraya bakalım. Bu bölüm ben yalan söyleyeyim daha önce izledim hani analiz etmek açısından ama siz de birlikte tekrar izleyelim, analiz edelim. Etraf bayağı harabe yani bayağı etraf harabe olmuş abi. Bunlar geliyor. Bunlar ateş atmaya başladı. Bak kendilerini geliştiriyorlar. İlk bölümü hatırlayın abi. Hiçbir şeyleri yoktu. Sifonlarıyla çekilebiliyorlardı. Artık sifonlarına bir koruma eklediler. Ondan sonra bu tuvaletlerin altına bakın roket eklediler. Bunları yapan kişi muhtemelen Profesör Tuvalet. Kendisini önceki bölümlerden biliyorsunuzdur. Onun da bir ölmesi lazım. Yani bu kadar kişi öldürsek bile kendisi yeni şeyler üretiyor. Onu öldürürsek tüm bu kargaşayı engelleriz yani bir sürelik. Tüm bu şeyin sorumlusu muhtemelen Profesör Tuvalet yani. Bakın bu bölümde tekrar kendileri yere düşüyor, yere yapışıyor. İlerliyorlar abi. Üç kafalı böyle roketli bir yaratık geldi yine. Dediğim gibi bakın kendilerini aşırı geliştiriyorlar. Burada bizim kral geliyor. Titan kameraman içinden geçiyor abi ama bakın dediğim gibi çok yavaş. Şu an burada Cinemaman olsa tek bir ışınla yok etmişti yani, öyle düşünün. Bu yüzden uğraştırıcı. Burada diğer kameraları görüyoruz ve patlıyorlar. Arkasından gidiyor bizim kral. Bakın burada iskelet kafalı bir tuvalet görüyoruz. Baya güçlü bir türe benziyor ama bizim kralın yanında hiçbir şey. Bayağı güçlüydü ama <laughs> yok oldu yani. Evet, bizim kral burada, evet. elli altıncı bölüme geçtik. Bu bölümü de izlememiştik arkadaşlar. Bu bölüm çok hatırlamıyorum. Bu bölüm birlikte izleyelim bir. Burada şu an dövüş dönüyor. Oo, burada burada ayıp bir gönderme var arkadaşlar. Çok açıklama gerek yok bence. Ayıp bir gönderme var burada.
Burada aa T V Man geri dönmüş. Gerçi bu normal T V Man. Bir de bunun şey hali vardı. Sinema. Cinema Man bayağı hasar gördü. T V Man'ler aşırı agresif olabilir. Zaten burada bayağı kafasını üç yüz altmış döndürüp bayağı agresif saplıyor. T V Man'ler Cinema Man'i tekrardan güçlendirebilir abi. Tek bayağı ölüm makinesi çevirebilir. Şöyle bir analizim var. Büyük karşılaşma olacağı zaman Titan Kameraman ve bu Speaker Titan G-Man ikilisi kapıştığında abi, yani zor bir durumda kalınabilir Titan Kameraman açısından. Bu durumda Titan Kameraman'ı kurtarmak için aşırı gelişmiş bir Cinema Man görebiliriz abi. Bunlar daha güçlü bir ırk. Çok güçlenmiş bir Cinema Man görebiliriz ve göreceğiz kesinlikle. Cinema Man ölmedi yani. Aşırı güçlendirilmiş bir Cinema Man görebiliriz ilerleyen bölümlerde. Ayrıca Titan T V Man'in de yani Speaker Titan ve G-Man arasında tek bir kişi yenebileceğini düşünüyorum. Çünkü çok yavaş bir karakter. Yani geliştirilmiş Cinema Man biriyle uğraşıp Titan Kameraman da biriyle uğraşırsa bence çok iyi bir şeyle çözerler bu olayı. Burada bir konuşma oldu. Ne dediğini bilmiyorum. Aha. Aha. Tank gitti, evet. Tankın gideceğini söylemiştik. Tank gitti abi. Tankın çok dayanacağını sanmıyorduk. Tank gitti. Burası biraz C S G O haritasına benziyor bu arada. Burada T V Man yine bir şey diyor. Ve kayboluyor. Bir umursamaz bir sinirlilik tipi var yüzünde abi. Yüz ifadesinde. Evet, buraya kim geldi? Kim geldi? Yanarak kaçıyor bir kameramız. Şey mi geldi? Speaker Titan, evet. Speaker Titan geldi abi buraya. Kendisinin üzerinde değişiklikler var mı dersek bir elektrik. Gerçi elektrik her zaman vardı. Reaktörü güçlendirilmiş olabilir. Hiç hatırlamıyorum yani. Silahları güçlenmiş olabilir ama bir güçlendirme vardır kesinlikle. Bunu da geliştiriyorlar abi yani. Diyor ki siz geliştiriyorsunuz, biz de geliyor. Bu profesör bence bizim hikayenin ana karakteri abi. Profesör Tuvalet. Yani başka bir açıklaması yok. Burada evet. Bizi patlattı. Kaçıyoruz. Koşa koşa kaçıyoruz. Evet, bir daha geldi. Etraf patlatacak değil mi? Ay, oo, nasıl bağırıyor? Evet, hoparlör olduğu için kameramanlara karşı kullanılıyor yani. <laughs> O ses dalgasından öldürebiliyor. elli altıncı bölüm burada bitiyor. Bu videoyu izlediğinizde elli yedinci bölüm gelir mi bilmiyorum ama bir sonraki yine analiz videosunda onu da araştırırım. Büyük yüzleşme, büyük karşılaşma için birkaç bilgimi sunacağım size. Ya olabilecek şeyleri söyleyeceğim. Belki olabilir yani. Şimdi abi öncelikle ben şuna kesinlikle inanıyorum. Cinema Man geri dönecek ve mükemmel bir yani vücutla geri dönecek. Bayağı güçlü bir vücutla geri dönecek. Ayrıca teker teker dediğim gibi Plunger kameramanın kurtarmak için kendini feda edeceğini düşünüyorum. Bu kesinlikle olabilir. Yani bir üzücü bir sahne görürüz. Bayağı olumlu şeyler ilerliyor son bölümlerde. Bayağı olumsuz bir şey de çıkabilir elli yedinci elli sekizinci bölümde. Zaten bu bölümde birazcık olumsuz şey oldu. E, tank patladı. Tankın patlaması üzerine Speakerman Titan geldi. Etraf patlattı. Ses dalgasıyla yok etti kameramanları. Olumsuz şeyler gelmeye başladı abi. Yine bunun üzerine yeni olumsuz şeyler olabilir. Çünkü bayağı beş altı bölüm olumlu şeyler yaşandı abi. Onun dışında kamera kadının, kamera woman'ın çok önümüze çıkacağını sanmıyorum ama T V Woman'ın önümüze çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü bayağı güçlü kendisi. Kendisinde bayağı gelişmiş bir Formunu görürüz bilmiyorum. Kendisi bence önümüze çıkacak karakterlerden birisi. Kimi saydık? Plunger kameraman çıkacak. Kendini feda edecek. Cinema Man güçlendirilmiş bir vücut da çıkacak önümüze. Bunu da söyledik. Onun dışında zaten Titan kameraman ve G-Man olayı var. Ona da geleceğiz. Onun dışında T V Woman yüzünden aşk acısı yaşayan kameramanın da bir hikayesini görebiliriz. Ya bunlar olabilecek şeyler. Şimdi asıl olaya odaklanalım abi. Asıl olay şu. Bu G-Man ne kadar güçlü şu anda, çünkü büyük bir hasar almıştı. Veya G-Man'i yenebilecek bir güç var mı bizim Titan kameramanda, onları düşünebiliriz. Yani şimdi G-Man'in bayağı zayıf bir lokma olduğunu gördük şeyde. Cinema Man bayağı içinden geçmişti. Tabi arkasından yardım almasaydı içinden geçmişti abi. Yani yenebilir mi tek, tek başına V S atsalar muhtemelen yenebilir. Ama önceden bir sahnemiz vardı. Onu bulayım hemen. Evet bakın bundan önce burada bir kapışması dönmüştü Titan kameraman ve G-Man'in. Kendisinin vücuduna bakarsak, yani sistemine bakarsak bir tane kafa var, korumasız bir reaktör var, iki tane kamerası var, yani üstünde pek bir silah veya şey yok. Ayrıca bir kalkanı vardı. Bakın burada G-Man de aynı G-Man. G-Man'de bir gelişme yok, yani üstüne bir değişme yok. Burada çatışma olduğunda bak yine göz ışını atıyordu. Ama kalkanla koruyordu kendisini. Yine kalkandan daha sağlam bir koruması var artık. Yeni formuna göre değerlendirdiğimizde. Yaklaşıyor. Evet. Yine bir yardım almadığı sürece G-Man'i yenemez. Bakın burada tekrar hasar alıyor ve defeat. Evet. Yani buradan şunu çıkarabiliriz. Titan kameraman artık bu formdan kat kat güçlü. Yani deli dehşet güçlü. E, G-Man'de de bir değişiklik yok. Üstüne bir bayağı bir hasar aldı abi. Yani bu yüzden teke tek de G-Man'i alabileceğini düşünüyorum. Ama Speaker Titan'a bakarsak işler değişir mi bilmiyorum. Speaker Titan da kendini güçlendiriyor. Yani büyük bir savaş dönerse aralarında berabere bitebilir. Sonuç olmayabilir savaşta. Speaker Titan kazanabilir. Ama işte bu durumda da geliştirilmiş Cinema Man'in ortaya girmesi, olaya girmesi gerekiyor. Bu yüzden ben kesinlikle Cinema Man'in geliştirilmiş bir vücutlu halini görebileceğimizi düşünüyorum. E tabi burada diğer karakterler de yardım edebilir. Plunger kameraman dediğim gibi kendini feda edebilir. T V Woman kesinlikle kendini gösterebilir. Çünkü T V Woman'ı sadece bir aşk hikayesi için eklemiş olamazlar yani. O da bir şekilde yardım edebilir. Bayağı güçlü bir karakter zaten. Ya en son çare onlar yardım edebilir bence. Yapabileceğimiz analiz bu kadar arkadaşlar. Yeni bölümler geldi, size zaten direkt videosunu çekeceğim ben. Bunun dışında hikaye açısından belki hani bir faydası dokunur diye şöyle bir videom var arkadaşlar. T V Man'in, kameraman'in, Titanların falan onların nasıl oluştuğuna dair bir video var abi burada. Videonun sonunda oynatma listesinde ve yorumlar kısmında görürsünüz. Kesinlikle bu videoyu izlemeden bu videoyu izlemeyin diyeceğim de bu videoyu izlemiş oluyorsunuz mantıken. Ba- belki hikaye açısından bir bağlantı olabilir. Onun dışında arkadaşlar yarın Skibidi Toilet videosu gelecek. Güzel bir konuklu video olacak. Skibidi Toilet ve F NAF dışında yine bu oyunlara benzer oyunların hikayesini anlattığım videolarım da var. Zaten bunları önceden de yapıyordum. Burada da bir tane var video mesela. Algoritmada aşağıda kalmış birazcık. Olaylı bir video zaten kendisi. Lütfen videonun sonunda o videoda gelip bir destek yorum bırakırsanız, bir like atarsanız çok sevinirim. Bu video atıldıktan sonra bunlara bakacağım tekrardan hani nasıl bir değişim olmuş. Onun dışında teoriler bu kadar arkadaşlar. Sizin teorilerinizi yorumlara yazın. Özellikle sizin teorilerinizi, sizin analizlerinize özel bir video yapabilirim. Hatta içerik çıktı aga. Şimdi yeni içeriği bulduk. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Önünüze çıkan iki videoda algoritmada aşağıda kalan videolar. Sağdaki de aşağıda kaldı, soldaki de aşağıda kaldı. İkisine de bir destek olursanız, bir destek yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Görüşürüz.